Herkese selamlar. Ben Yusuf Nadaroğlu. Flutter Package serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu serimizde Flutter'da kullanılan popüler paketleri inceleyeceğiz ve her biriyle ilgili örnekler yapacağız. Seçtiğim ilk paket URL Launcher paketi, oldukça popüler bir paket ve bize sağladığı 4 adet özellik var. İlki bir web sitesine yönlendirmek, ikincisi mail oluşturmak, üçüncüsü arama yapmak ve dördüncüsü de SMS yollamak. Paketimi pubspec.yaml kısmında tanımladım. Ardından yazmaya başlıyorum. Öncelikle mail göndermeyi test edeceğiz. Ben ortak bir metot oluşturacağım ve bununla ilgili tüm fonksiyonlarımı burada çalıştıracağım. URL Launcher dedikten sonra URL parametremi gönderiyorum. Ardından bizim bunu bir süzgeçten geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bize gelen parametre geçersiz olabilir. Bununla ilgili if dedikten sonra can launch metodumu kullanıyorum. Ve bunun sayesinde gelen URL'in geçerli olup olmadığını test ediyorum. Ayrıca asenkron çalışan bir fonksiyonumuz olduğu için async await'imizi de unutmuyoruz. Eğer hatalıysa bir hata mesajı döndürelim hemen. Eğer hatalı değilse, bize gelen URL geçerli bir URL ise de bununla ilgili launch dedikten sonra URL'imi buraya yazıyorum. Tabii ki de bu da asenkron çalışan bir fonksiyon. Ardından ilk örneğimizde biz mail göndermeyi test edeceğiz. URL'ime bir değer atamam gerekiyor. İlk başta mail to 2 nokta dedikten sonra maili göndereceğim mail adresini yazıyorum. Ardından subject ve body iki tane alanı var bu şekilde. Bunları doldurmam şart değil fakat örnek olsun diye göstermek istiyorum. Subject dedikten sonra new, ardından bir boşluk bırakıyorum. %20 bunu ifade ediyor. Lambda'yı koyduktan sonra da body'sini yazıyorum. Ardından projemi tekrardan çalıştırıyorum. Hemen test edelim. Gördüğünüz gibi göndermek istediğimiz mail adresi burada, konu başlığımız burada ve konu açıklama alanımız da burada. İkinci örnek olarak SMS göndermeyi test edelim. Send SMS dedikten sonra URL adresimi değiştiriyorum buradan. SMS diyorum 2 nokta. Ardından da telefon numaramı yazıyorum. Gördüğünüz gibi bizim için mesaj uygulamasını açtı ve mesaj göndereceğimiz telefon numarasını buraya yazdı.
Üçüncü örnek olarak da aramayı göstermek istiyorum. Tel yazdıktan sonra yine iki nokta üst üste koyuyoruz. Ardından da telefon numaramızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonda bulunan telefon uygulamasını açtı ve bizim için numarayı oraya yazdı. Ardından da son bir örneğimiz var. Bu da internet sitesine yönlendirme örneği. Bununla ilgili ekstra birkaç parametremiz daha olacak. Öncelikle buraya parametreyi girdikten sonra ardından URL'in yanında bizim bazı seçeneklerimiz var. Şimdi tabii ki de aşağıdaki fonksiyonumuz. Ardından buradaki özelliklerden ilki Force Web View. Force Web View'u true yaptığımızda bizi farklı bir web sitesine yönlendirmek yerine uygulama içerisinde açmaya zorluyor internet sitesini. Tabii ki de bu Android cihazları için geçerli. Ardından Force Safari FC de iOS cihazları için geçerli. Hemen bunu da test edelim. Şimdi bu ikisini true yaptıktan sonra şu anki açılan web sitesi uygulamanın içerisinde açılacak. Gördüğünüz gibi ekstradan bir sekme açılmadı. Tek bir sekmemiz var. Fakat eğer ben bunları false yaparsam, bu arada default olarak false ayarlı bunlar. Göreceğiniz üzere web sitesini farklı bir sekmede açtı. Bununla ilgili örneklerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki pakette görüşmek üzere.